Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki Suriye'de 22 ABD üssünün ne işi var? Tamam, şikayet ediyorsun da kim olarak şikayet ediyorsun? 16 tane ABD üssü olan bir ülkeyiz biz. Ama soru şu. Suriye işgal altında, 22 tane ABD üssü var. Lan biz de işgal altında mıyız? 16 tane ABD üssü var bizde. Biz işgal edildik, haberimiz mi yok? Bütün bu ABD üsleri bahsettiklerim Türkiye'deki onlarca NATO üssünün haricinde sadece ABD üssü. Ama neymiş? ABD müttefikmiş. E senin müttefikin senin SİHA'nı niye düşürdü bundan bir hafta önce? Nasıl müttefik? Yine Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi geçen?
Ya Amerika nire, İsrail, Filistin nire? Ne işin var senin orada?
Sayın Cumhurbaşkanımız harika bir noktaya temas etti. Ve umuyorum bu noktadan dönmez. Tıpkı bundan 10 yıl önce NATO askerinin Libya'da ne işi var dedikten 10 gün sonra NATO askeri elbette Libya'da olacak demesi gibi umuyorum bu sözünden de dönmez.
NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
Ve bir soru soruyorum. 10 bin kilometre ötedeki ABD'nin savaş gemisinin Filistin'de, Gazze'de ne işi var da senin damadının o savaş gemisinde ne işi var? Senin her seçim öncesi 10 bin kilometre ötedeki ABD'de ne işin var? Bunun cevabını verdiğin gün o geminin burada ne işi olduğunu anlayacaksın. Hadi bunu anladık Kemal dede. Senin seçimden önce ABD'de ne işin var? Hiç hamburger yemeye gittim demeyeceksin.